Merhabalar sevgili aslanlar. Efendim Temmuz ayını konuşuyoruz. 2022 yılı Temmuz ayı. Evet, sanki böyle geçmişten kalan güzel günleri tekrar yad eder gibi. Tekrar efendim gündemde mutluluk, huzur, çok iş, çok konuşma, çok dediğim gibi sanki eski dosyalar açılıyor. Sanki eski sözler, eski projeler tekrar gündemde. Sanki eski hayatınız, hani bir müddet bu Jüpiter'in, Mars'ın, efendim bazı gezegenlerin azizliğine uğramış olabilirsiniz. Ama bakın şimdi bu ay böyle bayağı bir karar ayı, güzel kararlar verme ayı, doğru kararlar verme ayı. Güzel bakın. Özgüven çok yüksek. Bu ay size çok güzel haberler sunuyor. Çok güzel ve bu haberlerden sonra nasıl derler, size yakın olan sevdiğiniz kişiler, efendim veya sevgili veya eş, onlarla birlikte bazı konulara böyle irdeleyip karar verip efendim yola koyuluyorsunuz. Yani şöyle bir başlığı olabilir bu ayın. O da karar verme ayı gibi. Ama geçmişteki gücünüzü tekrar sanki elde ediyorsunuz. Her ne yaşadıysanız yaşadınız ama geçmişteki güç, güçlü haliniz ne zamandı? İşte o halinize tekrar gündemde olacaksınız ve de sanki bir isteği gerçekleştireceksiniz. Bundan 2 gün önce bir video yaptım Dolunay'la ilgili. Şöyle bir şey dedim ki bu Dolunay 4 Aralık 2021'de başladı bu süreç ve şimdi bu yaydaki Dolunay'la da 14 Haziran'da da efendim süreç sona erdi ve bundan sonra hakikatler su yüzüne çıkacak. Hakikatler su yüzüne çıkınca siz de son derece rahatlayacaksınız. Hani yaptıklarınız yapmadıklarınız ortaya çıkacak. Bunlardan istifade edeceksiniz. Şimdi efendim burada Merkür burcunuzda ayın 20'sinde, şimdi ay sonuna kadar burcunuzda kalacak ve size önemli parlak fikirler sunacak. Parlak fikirler. Efendim Venüs ikizlerde. İkizler sizin dost burcunuz. Yani şimdi ayın ilk yarısı başka türlü güzel, ayın ikinci yarısı bambaşka güzel. 18'i 18 sanki Sosyal hayatınızda böyle hani kristal avizeler vardır ya, öyle şıkır şıkır, böyle şıkır şıkır parlıyorsunuz değerli dostlarım. Yakışır size. Efendim bir tek Mars size karşı geliyor. O da sizin dikkatinizle, dikkat ederek, şimdi bu Mars Uranüs'le birlikte, hani Boğa'da, Mars Boğa'da seyrine başlıyor. Uranüs de uzun zamandır zaten efendim şeyde, Boğa burcunda. Onlar böyle birbirleriyle size karşı böyle bir cephe almışlar. Bazı konulara tekrar engel koyabilirler bunların ikisi. Ama güzel mi düşünceler güzel, tasarımlar güzel mi güzel, onay alıyor mu alıyor. Efendim burada sanki bir yerden ayrılmak istiyorsunuz ve birileri sanki size karşı çıkıyor. Bakın, birileri karşı çıkıyor ve siz buradan ayrılmak istiyorsunuz. Sizin samimiyetinize inanmıyorlar. Diğerlerine kendinizi doğru olduğunu göstermek için de güzel dostlarım, ben o zaman buradan ayrılıyorum gibi bir moda evrilebilirsiniz. Lütfen hani öfkeyle kalkan zararla oturur. Öfkeyle kalkıp zararla oturmayın lütfen. Çünkü bakın şansınız güzel ve de güzele de gidiyor. Şimdi birkaç gezegen aksi davransa da büyük güzel gezegenlerde çok fazla size yardımcı. Burada ayın ilk 3 haftası veya 18'ine kadar diyelim, duygusal anlamda o kadar çok ön plandasınız ki, o kadar çok sizi beğeniyorlar, seviyorlar, işte arkadaşlık etmek istiyorlar, dostluk yapmak istiyorlar. Efendim gerçekten bazı şeyler, şimdi burada geçmişten gelen birileri sanki size hesap soruyor. Böyle de bir şey var. Hani kendinizi geçmişte gibi hissediyorsunuz dedim ya. Geçmişten de gelen birileri sanki size hesap soruyor. Güzel dostlarım. Beğendiğiniz birini kendinize böyle cezbetme meyli var. Hani acaba beni beğenir mi, ister mi? Ben nasıl onun gönlünü fethedebilirim gibi bir durum da söz konusu olabilir. Tabii hikayenize bağlı. Bekarsanız, böyle de bir hikayeniz varsa bu ay biraz görünür durumdasınız. Yani çok dediğim gibi haleniz var. Cezbedebilirsiniz. Strese girmeyin. Sakın hiç kimseye düşmanlık beslemeyin. Sakın kimseyle tartışmaya girmeyin.
Belki bir iş için bir yol düşünüyorsunuz, uzun bir yol. Ama bu yola gitmenize sağlığınız el vermeyebilir. Sağlığınıza dikkat edin. Belki de hatta ve hatta bir operasyon geçirme ihtimaliniz de mesela hani deriz ya, acil bir operasyon söz konusu. Bir diş çekme bile bir operasyon, ne bileyim bir göz ameliyatı bile 10 dakikada olsa bir operasyon. Efendim yani böyle bunlar gündemde, kendinize ve sağlığınıza lütfen dikkat edin. Merkür Yengeç Burcu'nda seyrine başladığı zaman burada konuşmalara ve mali kararlara, yatırımlarla ilgili kararlara, aman sizi kandırmasınlar. Bunlara son derece dikkatli olun lütfen. Burada işte bazı şeyler yaşanabilir. Yani Merkür çünkü nerede olacak? 12. evde olacak. 12. evde de efendim siz böyle daha şeye açık olabilirsiniz, kandırılmaya, sizi seviyor görünen insanlar tarafından veyahut da efendim size dost gibi yaklaşan insanlar tarafından. Gelelim günlere değerli dostlarım. İlk gün sanki yepyeni bir hayat gibi böyle. Mars gezegeni 1'i ile 5'i arası, Cuma ile Salı arası Koç burcunda olacak. Jüpiter'le birlikte, yani size çok ama çok güzel fırsatlar tanıyacak. Bir de son derece pozitif olacaksınız. Dediğim gibi sanki tekrar efendim eskiye döndüm, tekrar gücümü, kudretimi, kuvvetimi tekrar ele geçirdim gibi bir durum söz konusu güzel dostlarım. Bir de şöyle bir şey, hani derim ya hep, kumbaranız doluysa işte şimdi kumbarayı kırma zamanı. Kumbarayı kırdığınız zaman çok güzel meyveler çıkacak içinden. Biriktirdiğiniz şeyler size dönüş yapacak güzel dostlarım. Pazartesi 4 yine güzel bir gün. Değişiklik var. İşlerle ilgili değişiklik var. Şimdi değişiklik varken biraz hani deriz ya, kendimizi güçlü, kuvvetli, çok fazla da enerjik hissettiğimiz zaman efendim burada kalp kırıcı olabiliyoruz. Yani birdenbire ağzımızdan çıkanı, hani derler ya, ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Aman ağzınızdan çıkanı kulağınız duysun. Çünkü bazı gezegenlerde konuşmalarınızda her zaman yardımcı olmayacak bu ay içerisinde. Bazı günler çok yardımcı, bazı günler inandırıcı olmayacaksınız. Bunu lütfen astrolojiyi takip ediyorsanız lütfen bu sözlerim önemli.
Şimdi burada yine 9'uyla pazar 10'u arası bazı sizinle ilgili bazı sözler, bazı dedikodular, böyle skandal niteliğinde bir şeyler yapmak isteyenler var. Yani bunlara çok dikkat ediyoruz lütfen. Şeyimizin dışına taşmıyoruz. Hani dedim ya, sosyal hayat şöyle böyle falan filan, haliniz var. Son derece güçlüsünüz, maneviyat güçlü, her şey güzel ama burada pazar 10, pazar 10, 11, 12, yani 10, 11 biraz zorlu iki gün. Hani böyle sizi kargaşaya sokmak isteyen birileri var sanki. Hani sözleriyle de olabilir, söz düellosu da olabilir. Aleyhinize çıkan bir dedikodu da, bir konuşma da olabilir bu. Efendim şimdi burada ayın 12'si gayet güzel bir gün. Hemen yani gördüğünüz gibi böyle mesela iki gün böyle oluyor ama bir gün böyle oluyor. Burada Dolunay Oğlak'ta ayın 13'ünde çarşamba günü biraz sakin olmanız gerekiyor. Sakin, sakin, sakin. Hiçbir şeye hani eyvah, aslanların bir şeysi de vardır, böyle bir kükrer ya, sakın onu yapmayın. Hani birden böyle masayı devirmeyin, köprüleri derler ya yıkmayın diye. Köprüleri yıkmayın sakın. Aynı üslupla, aynı şeyinizle sükunetinizi lütfen muhafaza edin ve değerli dostlarım, güzel günler geliyor bakın. Çok güzel günler. Cuma 15, cumartesi 16, gerçekten çok güzel iki gün. Fırsatlar için, pazarlıklar için, yeni işler için, efendim duygusal hayatınızla ilgili yeni birileriyle tanışmak, buluşmak veya bir ilişkiye başlamak. 15-16. Gerçekten çok güzel. Yani bu bugün başlayan şeyler uzun zaman yani geleceğe sarkacak güzel konular. İş de olabilir. Dediğim gibi duygusal hayatla ilgili de bir şeyler olabilir. Efendim şimdi burada belki bir iş konusu için, bir imza atmak için bir yere seyahate gitme ihtimali çok fazla. Burada pazar 17 önemli bir gün. Salı 19, çarşamba 20. Gerçekten süper günler. Böyle sanki sahnedesiniz, yıldızlaşıyorsunuz veya işte halka hitap ediyorsunuz. Efendim Güzel. Çok güzel. Yani şimdi burada Perşembe 21, Cumartesi 23, burada 21, 22, 23. Bunlara dikkat ediyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Burada biraz bizi kandırmak için uğraşan, hani dedim ya, güzel güzel gelir, işte olmadık bir şey satar. Efendim olmadık bir şeyinizi alır, olmadık bir şeyinizi çalar. Efendim sizi kandırabilir. Böyle ama siz kanmam diyorsanız tamam, o günlere lütfen dikkat ediniz. Pazar 24, pazartesi 25, fazla da cüretli olmamakta fayda var. Şöyle bir diplomat gibi davranarak efendim bir yumuşak, akıllı, güzel, tatlı dilli, süper bir durum söz konusu olabilir. İşleriniz böyle tıkır tıkır yoluna girer. Yeni ay Perşembe günü 28'i Yengeç Burcu'nda biraz sizi geriye çekebilir. Çarşamba 27 belki eski bir hikaye tekrar gündeme gelecek. 29-30. Şimdi bakın ayın son 4-5 günü böyle geçmişle ilgili bir takım konular gündeme gelebilir. Bunlar aşk konusu olur, arkadaşlık konusu olur, iş konuları olabilir falan ama çok güzel konular gündeme gelecek. Efendim Allah'a emanet olun. Hoşça kalın güzel dostlarım.